Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte Car Parking'de efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar ben şimdi e, Lamborghini'nin Jeep'i ile offroad yapacağım. Yaparken like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben online'a girmeyeceğim. Çünkü online'da sesimi kaydetmiyor. Ama single play'da kaydediyor, yani tek kişilikte. Neden kaydetmiyor online'da bilmiyorum. Nedenini bulursam çözeceğim. Çözmeye çalışırım. Single play'da şimdi nerede bu, tamam tamam. Şimdi e, bir dağa çıkaralım. Bakalım ara, e, çıkacak mı? Nasıl olacak? Şimdi ne yarışı? Yok. E, arabalar var. Oha. Şimdi. Hmm, hı, tamam. Evet, şimdi buradan mı gideceğiz? Evet. O ses nasıl geliyor, biraz kısalım. Ayarlardan da kısalım. Sesim daha çok gelsin. Biraz da bağırırsam tam olur. Sesim çünkü az geliyormuş videolarda. Onu duydum. Niye böyle karanlık ya? Evet, buradan nasıl çıkacağız? Böyle. Benim yorumda. Allah. Düzden. Hı. Lan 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 lan. Çıkar mı buradan? Bence çıkmaz gibi. Çıkar ya. Lamborghini. Evet, şimdi geldik. İşine de zor kısmına. Buraya çıkacak mı?
Tabii ki de çıkmayacak. Şuradan şöyle yapsam düşeriz. Bu kadar. Peki ya buradan böyle çıkar mı? Şimdi bir de onu test edelim. yüzde yüz çıkmayacak gibi. Daha yine o küçücük daha çıkamadı. Bunu nasıl çıksın? Çıktı. Çıktı. Buradan böyle çıkar mı? Arabayı iyice zorlayacağız. Oha, kaç takla attı. Buradan çıkmaz bence ya. Dimdik yer. Buradan hızlama, hızlanamadım. Saymıyor. Hızlanıp geleceğim. Ve burada hızlanacak yer yok ki. Şimdi basalım. Hadi. Egzozu nasıl patlatayım? Zorlandığından dolayı egzozu nasıl patlatıyor? Lamborghini'nin jipi de aynı Lamborghini'nin ya, e, Lamborghini'nin yarış arabası gibi egzoz patlatıyor. Burada bir yol varmış gibi de geri gitmişler gibi. Çünkü şunlara basın aynı bir yol gibi duruyor. Allah, motorunu bozduk. dört dakikalık video olmaz. Bakın motorunu bozduk diye egzoz patlatmış. Ama gene de hızlı gidiyor. Kötü değil yani. Bir de ters gidiyoruz. Çarpma la. Bunlar niye durmuyor? Mallar mı acaba? Oha. Bu ne? Mavi sarı. E ben o zaman kırmızı yapsam Galatasaray olur ne güzel. He, sinyalden dolayı. Sen de şöyle bir sollayalım. Motoru bozuk diye freni de doğru düzgün tutmuş. Oha, nasıl gidiyor? Acil bir yerde yaptırmalıyız. Lamborghini dediğin egzoz patlatır.
Hiç egzoz patlatma da yok. Çat çat etme de yok. Hiçbir şey yok. Acil tamir etmeliyik. Şimdi lastiği tamir ettikten sonra alırız. Şuradan tamir edelim. Tamam, artık patlatır. Bakın nasıl yaptırdım ya, patlatmaya başladı. Nasıl patlatır? Allah. Oha, oradan nasıl geçti? Vii. Şimdi bir tane daha dağ var. Oraya çıkacağız da. Ne oldu? Ha, bu buraya gelmiş. Ben dedim niye basayım işlemi. Kenara çekelim şunu. Bu araba bayağı bir güçlüymüş. Ben bunu oyunlarda bunu kullanabilirim. Oha. Lan dur dur dur. O kadar yolu çıktık. Geri düşün. Çabucak hızlanıyor bir de. Direkt doksan. Bakın aşağı. Direkt doksan. doksandan sonra biraz azalıyor tabi. Evet, buraya da çıktık. Ama burası bu kadar değil. Ben buradan daha yukarı çıkmasını biliyorum. Tamamdır. Şimdi buralarda biraz zorlayacağız arabayı. Eğer drift atıyorsanız bakın buraya gelebilirsiniz. Drift bir arabanız varsa. Çıkabilirse tabii drift arabası. Sonuçta kayar. Böyle uçalım. Dur dur durursun. Durdu. Bu aynaları ben nasıl açtım? Şunu kapatalım bir. He, kapandı. Ben hız baklı araba yapmaya çalışıyordum. Adam bunu açtırıyordu, ne alakası varsa. Tabii ki de yine yalan çıktı. İzlediğimin yarısından çoğu yalan çıkıyor zaten. Hiçbirini yapamadım. Dur.
Ben buna bir de şey tekerleği takmışım. Oha. O büyük büyük dağa nasıl çıktı öyle? Buradan bassak karşıdaki dağa çıkar mı? yüz yirmi ile girdik, tabii ki de çıkar. Evet. Araba tavanı yüksek değildi ya, artık alçaktı. Oha, egzoz nereden patlıyor? Egzoz yamulmuş. Bunun bir top speed'ine bakalım mı? Son hızına yani. Bakalım. Bunun bir son hızına da bakalım. Sonra da videoyu bitireyim. Son hızı bence dört yüz beş yüz falandır. Şimdi dört yüzü rahatlıkla görür diye düşüneyim ben. Yani birazcık zorlansa da görür dört yüzü. Bir dakika, uzun yol neresi? Uzun yol burası değil. Tamam. Arabayı biraz kontrol etmek zor olacak. Bakın şimdi. Önde öyle mavi ya. Sinyalden dolayı öyleymiş o. Buldum. Bak, tek mavi sinyalde açtığımda sarı da yani sinyalmiş orası. Şimdi, şimdi kameramızı ayarladık. üç, iki, bir. Ben hıza şimdi bakmıyorum. Basabildiğim kadar basacağım. Sonra video izlerken bakarım. Bir bakayım şimdi. dört yüz altmış. Oyun donma. Hadi beş yüz. beş yüzü görür dedim. Ve gördü. Araba savrulmaya başladı beş yüzden sonra. Allah. beş yüz kaçtı ben tam göremedim. Video izlerken bakarım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.